Tartışılır duruma gelebiliriz. Bunun yeni yerine tesis edilmesi, taşınması, bu fabrikanın kapanması değil. Kapa, ben, fabrika benim e, hep bizim işletmecilerin hayalidir yani.
Evet.
Bunu yerle yeksan etmek değil, belediye olaraktan. Kendi bizim e, belediyenin sorunu değildir gerçi bu. Bizim bu işletme altyapımız olduğu için bunlara organize sanayisi taşınmasında, yeni tesislerin kurulmasında ve bundan doğacak istihdamın modernize edilmesi lazım ve ülkeye daha da iyi ekonomi kazandıracağına eminim.
Modernize edilmesi lazım diyorsun.
Ben niye sadece Avrupa'dan alayım? Hep bu yanlış yapıyoruz. Bor madenler de öyle. Biz bunu işlemeden kere bize bor maden dönüş yok. Biz bunun hambalını yaparız. Toplu konutlarla gecekondu soruların çözüleceğini aşağı yukarı her başkana da. Çünkü bu masanın üstünde kağıtlar serpersek bu masanın üstünde şu mavisini göremeyiz. Ama bu kağıtlar üst üste koyduğumuz zaman bu masa açılır ve boş alanlar çıkar, park alanı çıkar, sosyal aktivitelerin yapılacağı alanlar çıkar.
Mutlaka.
Mutlaka toplu konuta geçilmesi gerekir. Masada, aslında masa dağıldı, masa da oldu. Bu dağımız yolları yetersiz. Yani Allah muhafaza orada yaşayan birisinin hastası olsa artık nasıl indirir, nasıl yapar? Bunun şevli bir tesviyesi, yolları yapılması gerekir. Ve acil bir kamyon parkı ihtiyacımız var olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem bu e, bu mahallelerdeki bu nakliyat ambarların ve hemen yoldan ön tarafı hep kamyonlar zincir zincir olur.
Evet.
Hem dışarıdan gelen misafir kamyonlar ve tır parkının ihtiyacı gereklidir. Kamyoncu hem yatsın, istirahat etsin, dinlensin, otel, oteller diyeceğim. Çünkü tek bir firmanın yapılıp orada rantını öldürmek için rekabet ortamından kamyoncuya iyi yansıması gerekir. Oteller, restoranlar bunlar yapılması, tesis edilmesi ve kamyonların güvenliği sağlanması lazım ki bu kamyoncular parkının o zaman şiddetle yapılmasını taraftarım. Semt pazarlarında da radikal bir açıklama yapacağım. Ben artık mahallede gezerken bir atıyorum salı günü bir salı, salı pazarına denk gelmişim, arabamla geri dönüyorum.
Evet.
Orada otursam o vatandaşın vay haline, hani adam hastası olsa, sağır olsa bugün çarşamba pazarının oradan taşınıp da pazartesi pazarına kurulması sebebi oradaki bir hastanın ambulansla kurtulamamasıdır.
Tabii tabii.
Bu pazarların artık kalkması, pazarcı arkadaşlarımızın da yani sabahlar oradan taşın, bura taşından ziyade her semt pazarlarında yerler olsun, hepsinin reyonlar olsun, adamlar da artık bu e, işkenceden kurtulsun.
Yerleşik yerlerinde olması lazım.
Vatandaşım da ben hanıma niye otuz milyon para vereyim ki, cebimde belki beş milyon param var, beş milyon liralık taze yiyecek alsın. Yani ihtiyacını bir günlük ihtiyacı görsün, ertesi gün çünkü yine pazar var, taze yiyecek var ve sarfiyat ve bunlar da e, insanlarımızın kesesine yansıyacak fikirler ve bu binalar yapılacak olan pazar yeri iki üç katlı modernize olup otopark sorunu olmaması.
Evet.
Dikkat edin, pazar yerlerinin kenarları kamyonlar taşmıştır. Yani hep sorundur pazar yerleri. Çok ilkel bir görüntüdür yani. Bu iki üç katlı bina olup bugün Migros var diyelim.
Yani yürüyen merdivenler insanların yukarı katlara çıkmasına cazibesini kılma, kılmak gerekir. Artı o üst katlarda insanları çekmek için eğlence merkezi, e, sağlık kabini, spor, kapalı pazar yerlerini iki üç katlı olması e, bu şekilde semt pazarlarının çözülmesinden
Kapalı pazar yerlerinden mi bahsediyorsunuz? Yoksa ama buna bütçe yetecek mi Kepez Belediyesi'nin?
bu reyonları bu e, reyonları e, kiralayan kişilerden yapacağımız ve üstteki e, kiralayacak yerlerin gelirleri bunları karşılanmasını sağlayacaklar.
Karşılar diyorsunuz.
Spor tesisi var, bayağı bir kompleks var yani. Bunu artık tabii tamamen incelenmesi lazım. Otopazarın kalıcı olması. Eğer mevcut hakikaten biz tabii bugün e, Kepez'in haritasını bilmiyoruz. Nerede boşluk var, nerede yok onu bilmiyoruz ama hasbelkader buraya gelirsek bunları göreceğiz. Üstten kuş bakışı.
Ama şimdi de isteseniz görebilirsiniz. Belediyeye de gitseniz gösterirler herhalde size.
Evet, mutlaka. Bu otopazarlarındaki insanların da noter ihtiyacı, ekspertiz ve oradaki takip büroları yapılıp oradan hakikaten e, daha bir kullanışlı hale gelmesi. Minibüs hatları şehre hep dik iner. Onun için insanımız otogardan bu mevkiye giderken çift dolmuş kullanmak zorunda kalır. Bunlar da bizim e, katkılarımıza yatay minibüs hatları düşense bu paralelde gidecek insanlarımızın, sanayideki çalışan insanlarımızın işte Teomanpaşa tarafına gitmesi tek minibüse düşeceği için hem onlar için ekonomik bir faydası olacaktır.
Evet.
Bunlar büyükşehirin görevleri yalnız.
Mutlaka. Ama Büyükşehir şöyle bir şey demişti geçen gün Mehmet Bey. Bu Beach Park mesela Turizm Bakanlığı'na olan revize edilmesi Turizm Bakanlığı'na aslında şeydir.
Evet.
Biz de hani niye bunları söylemeyelim ki, niye ifade ettirmeyelim ki? Yani yardımcı olmak babında bunu anlatmak istiyorum. Bu da çok bir radikal bir şey, belki de hiç biraz değişik gelecek ama bunların e, bir bu projemde özel güvenlik şirketlerinin mahallelerde kurulması. E, insanlarımız en şikayet olduğu yer şu anda hırsızlık olayları.
Ama yasalar açıktır. Ee, güvenlik emniyetten sorumludur.
Emniyet sorunu da
İçişleri Bakanı olmayacağız efendim, biz belediye başkanı olacağız.
Belediyeler
Bunlar İçişleri Bakanı'nın görevi.
şimdi İçişleri Bakanı da bugün niye otogarlarda e, güvenlik sistemleri ve Migros'ta orada burada güvenlik sistemleri, tabi bu deyip de bu polis de adamı kelepçe vuracak bir güvenlik şirketi değil.
Ya giriş çıkış oranın
Kamera, ben aşağı diyorum gece ikisinde bir araba nedir ne yapar bilmem ki dondurur arabayı, patinaj, ses, gürültü, yani bunların kamerayla trafiğe bildirilmesi kötü bir şey olmasa gerek. Bu özel güvenlik şirketleri kamerayla sokak sokak inceleyip hareketlilikleri ekiplerin, yani bu hem personel ihtiyacından dolayı istihdama sebep olacaktır. Ee, ses sensörlerde aşırı ses bu şekillerde direktmen olayı teşhis edip polise bildirilmesine sebep olacaktır. Sivil zabıta ekiplerinin kurulmasını Taraftarıyım. Bunların artık bir ajan gibi icabında girilmeyen mutfaklara girilip bu da bir istihdama sebep olacaktır. Ama gereklidir. Bunu var ya, personel gerek yok diyemeyiz. Bu sonra bu, e, vatandaş
Siz bayağı işçi alacaksınız o zaman belediyeye.
belediye bu sivil zabıta ekibinde, bu özel güvenlik şirketinde yok. E, otopazarında yok, semt pazarında yok, kamyon parkında yok. Yani biz sadece burada belediye istihdam e, işçi alınacaksa sivil zabıta ekiplerinde alınması gerekir. Ee, son bir projem bizim Ata Yadigarı Mehteran takımının bugün Anadolu Ateşi grubu gibi iki yüz elli kişilik tüm vatandaşımızın müzisyen kişilerden oluşan çok güzel bir senfoni orkestrası gibi bir mehteran takım kurulması, bu Kepez kimliğini alım, e, kimliğine sahip olması tüm yurtta ve dış ülkelerde bizi temsil etmesi için e, kostümleriyle orijinal kıyafetlerinde yapılandırılması, bu da istihdama sebep olacaktır.
Yani siz belediye olarak sponsorluğunu mu üstleneceksiniz Mehteran takımının?
Artık belediye bandosu nasıl varsa o şekilde bu da iştigal edecektir. Bu kadar.
Evet. Peki çok teşekkür ediyorum e, Sayın Atilla Kaşlı. E, Ramazan Bey buyurun efendim. E, sizle devam ediyoruz.
Teşekkür ederim. Efendim tabii problemleri biraz önce ifade